Eğer namaz, zikir, tefekkür etme, murakabe etme, onu güzel ahlaka götürmüyorsa, eğer onu namaz, zikir, fikir, tefekkür, düşünce, murakabe, onu tevhid düşüncesine götürmüyorsa, o sufi ne yazık ki bir, ya başındaki şeyhi mürşit değildir, o eğitimi vermiyordur, ya da mürit tembeldir, o eğitimi almıyordur. O yüzden tevhide ulaşmanın yolu muhakkak ve muhakkak bu rububiyet tevhid düşüncesinden geçer. Sadece uluhiyet bir tevhid düşüncesi, yani Allah vardır, birdir, ondan başka yaratıcı yoktur, kainatı tasarrufunda tutan Allah'tır. Buna iman ettik. Kanun koyucu, yöneten, her şeye kudret, kuvvet, güç yetiren ve her şeyin sahibi Allah'tır. Bu uluhiyet tevhiddir. Bu önemli midir? Evet. Yani Allah'tan başka sana bir şeyi haram kılacak, Allah'tan başka sana bir şeye helal edecek, Allah'tan başka sana bir ibadet koyacak, Allah'tan başka seni ibadetsizliğe götürecek hiç kimse yoktur. Bu konuda itaat direkt Allah ve Resulünedir. Zaten bütün ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak dinle alakalı itaati kendisine ve Resulüne bağlamıştır. Dinle alakalı bütün itaatleri Cenab-ı Hak kendisine ve Habibine bağlamıştır. O yüzden Hazreti Muhammed Mustafa size iki şey bırakıyorum. Kim sımsıkı sarılırsa kurtuluş ermiştir. Bu birincisi Allah'ın kitabı Kur'an, ikincisi de benim sünnet-i seniyemdir der. O yüzden başka bir hüküm koyucu, başka bir hukuk koyucu dinle alakalı yoktur.